Merhaba arkadaşlar. Açlığın birinci gününden herkese merhaba. Açlığın birinci günü <laughs> nasıl anlatayım? Ben bu kadar ilk günün zor olacağını tahmin etmedim. Hani normal oruç gibi olacağını düşündüm. Biraz ev işlerim vardı, temizlik işlerim vardı. Onları yapabilirim zannediyordum ilk birinci gün. Ama beni halsiz düşüren bu bir gece önceden, yani dün gece sinameki içmeniz gerekiyor bağırsakları boşaltmak için. Ben de biraz sinamekinin miktarını herhalde fazla kaçırmışım. Ağrılarla çok kıvrandım. Yani içim kaynadı resmen. Hiç haliniz kalmıyor. Benim de hiç halim kalmadı. Biraz ev işlerim vardı. Bu 10 günün ilk günü böyleyse diğer günler ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. O işlerimi nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir gün sonra başlayabilirdim aslında. O işlerimi yaptıktan sonra en azından şöyle bir evi düzene sokup başlamak daha doğru olabilirdi. Balkonda çekeyim dedim. İçeride robot süpürge çalışıyor. Burada da dışarının gürültüleri falan geliyorsa kusura bakmayın. Yani gözünüz korkmasın. İlk günden zor oluyor diye düşünmeyin. Beni biraz Sinamiki'nin dozu fazla geldiği için rahatsız etti. Halsiz bıraktı yani. Normalde daha önce de sinamiki içtiğim zaman böyle bir sıkıntı yaşamamıştım. Yani her gün çekim yapmayı düşünüyorum ama çok halsiz olursam nasıl çekeceğim onu da bilmiyorum. 3-5 kelam olsun etmeyi düşünüyorum. Biraz yağlardan kilo <laughs> vermek için hafif basit egzersiz hareketleri yapmayı düşünüyorum. Ama bu açlık süresince halsizliğin dışında insanda psikolojik olarak bir mutsuzluk, bir isteksizlik de oluyor. Açlıktan dolayı üşüme de oluyor. Hiçbir şey zaten canınız istemiyor. Ve bir de zaman da geçmiyor. Daha önce yaptığım için ben <clears throat> oradan biliyorum. Zaman geçmiyor. Telefonla ne kadar uğraşabilirsin? Sürekli işte sosyal medyada karşınıza yemek resimleri falan çıkıyor. İşte videolar. Onlar zorlayıcı oluyor. Her şeyi kaydetmeye <laughs> başlıyorsunuz artık. Bunu açtıktan sonra yapar pişirir yerim. Bunu yerim, bunu yerim diye. Halbuki açlığı açtıktan sonra öyle olmuyor. Bir 10 gün daha açlığı açtıktan sonraki 10 gün daha yediğinize içtiğinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şu an saat 4. Hala içim kaynıyor böyle, hani ara ara ağrım oluyor. Siz yaparsanız dozunu doğru uygulayın ya da lavman yapın bağırsakları boşaltmak için. Çünkü açlığa boş bağırsaklarla başlamanız gerekiyor. Yoksa açlığın bir faydası olmuyor. Yani vücudu tamamen besinsiz bırakmak amaç. Ama en azından bir kere de bir yarım saat içerisinde, bir saat içerisinde her şeyi halletmiş olursunuz. İlk 3 gün kuru tutmayı düşünüyorum. Yani Aidin Salih kitabında ilk 3 gün kuru tutulursa açlık orucu daha böyle Yanlış ifade etmek istemem. Toksinlerin, zararlı maddelerin sıvılaşarak daha hızlı atıldığını söylüyor. Kuru ne demek? İşte ilk 3 gün iftar saatinde ya bir yudum su içiyorsunuz ya da bir bardak su içiyorsunuz. Yani onun dışında hiçbir su içmiyorsunuz. İftarda, sahurda, gün içinde içmiyorsunuz. Şimdi su orucu deyince iftar ve sahurdan niye bahsettim? Normal oruç şeklinde niyetlenerek de 10 gün oruç tutabilirsiniz bu açlık orucunun içinde. Yani yine iftar ve sahurda su içerek ya da gün içerisindeki oruç saatleri dışında kalan süreçte sadece su içerek açlık orucunuzu tamamlayabilirsiniz. Zaten Aidin Salih o şekilde yaptığını biliyorum ben. Ben de ilk yaptığım açlıkta işte her gün dayanamadım ama 7 gün falan oruç tuttum. Yani normal oruç şeklinde de tuttum. Onun dışında çok suya dayanamadığım günlerde su içtim gün içi. Normalde gün içi su hani içseniz de olur, serbest sonuçta. <laughs> Sadece su içebiliyorsunuz. Başka hiçbir şey yiyip içemiyorsunuz. O yüzden sadece suyla hani gündüz de içebilirsiniz. Herkesin yaptığı gibi, Aidin Salih'in önerdiği gibi gündüzleri oruç olarak da geçirebilirsiniz. Ya da ilk 3 gün kuru tutabilirsiniz. Dayanma gücünüze bağlı, istikrar ve ne denir ona, iradenize bağlı arkadaşlar. Yani bunu ilk önce karar vermek çok önemli bu açlıkta. İkincisi de iradenize sahip çıkmak çok önemli. Yani her şeye açlığa şuna buna dayanırım ama susuzluğa nasıl dayanırım diyorsanız ki haklısınız, dayanamayabilirsiniz. O yüzden kuru tutmayabilirsiniz. Ben şu an hani buna karar verdim ama yapabilecek miyim bilmiyorum. Şu an ya bir yudum ya bir bardak suyla ilk 3 günü geçirmeyi düşünüyorum. Sadece iftarda içiliyor arkadaşlar, kuru tutacaksanız. Evet, onun dışında şunu söyleyeceğim. Bugün yataktan hiç çıkamadım. Saat 3'e kadar yataktaydım. Hiç halim yoktu. Ve ağrım da çoktu. Parça parça uyudum zaten bu ağrılar yüzünden. Çok da uyku uyuyamadım gece ve gündüzki yattığım süreçte. Burada bir inşaat var. <laughs> Ses çok fazla. Kusura bakmayın, mikrofonu da takmak istemedim. Çünkü 10 gün boyunca mikrofonla video çekemeyeceğimi düşündüm. Hepsinin aynı ses düzeyinde olmasını istedim. Videoyu düzenlerken artık sesin derecesini artırırız. Evet, bu açlığa karar vermek çok önemli arkadaşlar. Bu açlığa sabah ne düşündüm yatakta yatarken? Sabah derken işte gün içinde yatarken. Bu açlığa ancak deliler karar <laughs> verir diye düşündüm. O geldi aklıma. Yani bir deli cesaretiyle karar veriliyor. Öyle hani çok fazla kafanızı dinlerseniz, çok fazla nefsinizi dinlerseniz, işte nasıl aç kalacağım, dayanamam, sabredemem, yapamam derseniz zaten ne niyet edebilirsiniz, ne yapabilirsiniz, ne sürdürebilirsiniz. Üstünde fazla düşünmeye bence gerek yok. Karar vermek çok önemli. Bu gibi şeylerde ben karar verdiğim zaman Allah'ın izniyle başarıyorum.
Buna da hani son açlığı yapalı ben herhalde 1,5 yıl falan oldu. Onun yayın tarihi yani kanalımda videosu var. Bu bayağı bir şey, altlara gitmeniz gerekiyor eski videolarda. İlk videolarda hatta. Onu yaptıktan sonra şey düşündüm. Yani bunu ben yapabilirim. Yaptım. Sonuçta bir kere başardım. Bir daha yapabilirim. Ve yapacaktım. Yani geçtiğimiz kış yapacaktım. İşte sürekli bir engel çıktı. İşte çocuk üniversiteden ayda bir izne geldi. Benim büyük çocuk oğlan. Hani onunla vakit geçirelim. Hiçbir şekilde evle ya da yemeklerle ilgilenemeyeceğimi düşündüğüm için, halsiz yatacağımı düşündüğüm için sürekli ertelemek zorunda kaldım. Ara tatil geldi, birlikte vakit geçirelim. Yarı yıl tatili geldi, birlikte vakit geçirelim. İşte misafirler oldu, misafirliğe gidilecek oldu gibi sebeplerle sürekli ertelemek zorunda kaldım. Ama şu an bir boş bir vakit buldum. Yazın da yapmak istemiyorum. Çünkü yazın hani dışarıda insanlar çok vakit geçiriyor. Arkadaşlarımızla buluşuyoruz. O yüzden yazı harcamak istemedim. Çünkü sadece bir 10 günden ibaret değil. Bir de onun sonraki 10 gün orucu açma süreci var. Her gün aşama aşama her istediğinizi yiyemezsiniz. Zaten 10 gün boyunca açlıkta hiç tuz tüketmediğiniz için ikinci o açtığınız süreçte tuzu hemen tüketmemeniz gerekiyor ama nefsinize yeniliyorsunuz ve tuzsuz yiyemiyorsunuz. Tuzsuz olan yiyecekleri, hani ben kendime tuzsuz çorbalar yaptım böyle Aidin Salih'in tarifleriyle. Ama içemiyorum yani. Tuz olmadığı için içemiyorum. Şuradan aşağı inmiyor. Yutamıyorum yani. Ve limon da çok tükettiğimi söylemiştim o videoda. İzleyenler varsa bilirler. Limonu da öyle tuzsuz yemek çok kolay bir şey gelmedi bana. Hani ben tuza başladım. İkinci gün değil de yani üçüncü, dördüncü gün açtığım yemeklere başladığımız o günlerde tuza da başladım. Ve bu tuz ödem yaptığı için <laughs> hareket edemiyorsunuz. Hasta gibi oluyorsunuz. Yani kaslarınızın içi su topluyor ve acıyor. Böyle benim karın kaslarım, bacaklarım ödem topladı. 10. günde falan. 8. günde başladı ödem. 7-8. gün başladı. İşte 12. gün, 13. gün falan mı geçti, yalan olmasın. Onu da mısır püskülü çayı ve kiraz sapı çayıyla ödem çözdürerek atmaya çalıştım. Çok faydasını da gördüm. Onları sonraki süreçlerde konuşuruz. İlk günden işte bir cahil cesareti başladık ya. Yaşayarak inşallah videolara da çekersem tek tek göreceğiz, konuşacağız. Korkmayın. Korkarsanız zaten hiçbir şey yapamazsınız bu hayatta. Sadece neyden korkun biliyor musunuz? Hastalığı piyango gibi düşünmeyin. Hastalık günümüzde artık piyango değil. Herkesin başına geliyor. Yani büyük bir çoğunluğun başına geliyor. Benim başıma gelmez. Ben istediğim gibi yaşayabilirim. İstediğimi yiyebilirim. Sağlıksız bir hayat sahibi olabilirim. Çok önemli değil. Bugünkü mutluluğum önemli diye düşünmeyin. Çünkü çok genç yaşta insanlar artık tansiyon haplarına başladılar. Başlıyorlar, arkadaşlarımdan var.
Şeker hastalığı yani günümüzde çok yaygınlaştı. Bunlar kronik hastalıklar ve bunlardan olabildiğince korunmak için vücudumuzu arındırmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu da en güzel açlık yapıyor. Ben açlık son yaptığım 10 gün açlıktan beri 1,5 yıldır Allah'ın izniyle hiç hasta olmadım. Sadece bir kere grip oldum. O da bir gün sürdü. Normalde bir hafta sürer, yataklara düşerdim. O yüzden bunu ben kısa vadede bu kadar hani ayaküstü atlatılan basit hastalıklarda bile faydasını gördüysem uzun vadede gelecekte kendime ne kadar güzel yatırım yaptığımı fark ettim kendi bedenimde. Kendi yaşadığım tecrübelerle arkadaşlar. Okuyun, araştırın, yani otofajinin ne olduğunu öğrenin. Bu hücre içi temizliğinin, vücuttaki işte zararlı her türlü toksinin, atığın, birikintinin, iç organlar olsun, kaslar olsun, buna diğer her türlü uzvumuz dahil. Atılması için vücudun otofaji yapması lazım. Bunun da tek çaresi ucuz ve bedava olan açlık arkadaşım. Basite indirgeme, korkma. Ama belli bir yaştan sonra kronik hastalık sahibi olduktan sonra bu açlıkları, uzun süreli açlıkları en azından yapman neredeyse hani imkansız demek istemiyorum. Onu da yapanlar var çünkü. Çok zor olacak. Yani bunu hasta olduktan sonra, yaşlanıp halden, takatten düştükten sonra yapmak yerine gençken, gücün yeterken yapabilirsin. Kendine inan. O kadar da zor değil. Gerçekten o kadar da zor değil. Her şeyi sabredebiliyorsak, hayatta başımıza gelen acılara, sıkıntılara, uykusuzluklara, meşakkatlere, işlere, güçlere, dertlere sabredebiliyorsak ve yaşlandığımız zaman da daha sağlıklı olmak istiyorsak bugünden bunları gücümüz yeterken yapalım. Yani ben tavsiye ediyorum. Ama şöyle yani bir doktora gidin. Bir kronik hastalığınız var mı baktırın, karambole bir şey yapmayın. Eğer karambole yapacaksanız, gözünüzde karaysa kısa açlıklarla başlayın. Yani kendinizi tanımadan da hani bunu böyle direkt herkese tavsiye edilebilecek bir şey değil bu. 3 gün açlıklarla, 36 saatliklerle başlayın mesela. Ben ilk 36 saatliklerle başladım. Aidin Salih'i tanıdıktan sonra ben hemen wow 10 gün açlık yapmalıyım demedim. 3 gün açlık yapmalıyım demedim. 36 saatlikleri yaptım. Sonra 3 günlükleri yaptım. Evet dedim, yani 3 gün sabredebilen birisi niye 10 gün sabretmesin? Çünkü neden biliyor musunuz? 3. günü sanırım, yani şu an süreçte de yaşayarak görünce şiddetli bir açlık oluyor arkadaşlar. Yani onu diğer videoda da anlatmıştım. Her şey yiyecek olarak <laughs> görünüyor gözünüze. Çok aşırı bir açlık hissi oluyor. Açlık hissi tamamen geçiyor. Hiçbir şey canınız istemiyor. Normal standart insan oluyorsunuz. 4. ya da 5. gün sanırım kitapta öyle diyor. Siz de açıp okuyun.
Bir hastalanıyorsunuz, yani bir ateşlenme, bir şiddetli vücut ağrısı durumu oluyor. Bir de o zorluğu var. Yani ikinci gün açlık hissi zorluğu. Dördüncü günde böyle ateşlenip hayatınızda yaşamışsınızdır. O yaşadığınız hastalıklara benzeyen kas ve kemik ağrıları içeren, çünkü kitapta da öyle diyor. Nerede bir hasar varsa en çok orası ağrır açlık sürecinde. Bu Ramazan ayında da başımızın, işte bir taraflarımızın ağrıması da buna işaretmiş aslında. Yani en hasarlı bölgelerinizde ağrılarınız olacak, ateşleneceksiniz, grip olacaksınız. Ya da işte herkesin farklı vücudundan o zehri toksini atma şeklinde bir hastalık olacak. Onu da atlattıktan sonra benim 5. gün çok aydınlık bir sabaha uyanmıştım. Yani 2 gün sıkıntı çekmeye herkes katlanabilir. Sonrasında da orucunuzu güzelce açarsınız. Gözünüzün önü aydınlanır. Onu Aidin Salih rüyalarınızda bile fark edeceksiniz diyor zaten. Gerçekten bir beyin sisi falan gidiyor ya. Gerçekten bir aydınlanma oluyor. Dünya daha berrak oluyor. <laughs> Daha güzel oluyor. Tavsiye ediyorum ama dediğim gibi kendinize dinleyin. Kendinize inanın. Ona göre yapın. Bu ilk günkü video biraz uzun olabilir. Hafiften enerji de var ya, diğer günler enerjiler düşecek. Onlar kısa olacak muhtemelen. Olmazsa bütün açlıklar bittikten sonra tek bir videoda, özel bir videoda çekeriz. Yani herhalde 2-3 video şeklinde yayınlarız. Kendinize iyi bakın. Bugünden, ilk günden selamlar.